Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber trafik yazılısı yapacağız. 4. sınıf.
Evet, Ceren'le beraber yapacağız. Ben okuyacağım. Ceren bildiklerini cevaplandıracak. Bu arada kuşlarımız da ses çıkarıyor yanımızda. Onun için kusura bakmayın.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bol bol yorum yazmayı da unutmayın. Şimdi doğru yanlış sorularımızla başlayalım. Evet Ceren. Gece açık renk kıyafet giymiş kişiler sürücüler tarafından daha kolay fark edilir. Acaba doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Ceren doğru dedi. Evet doğru. Yalnız biraz fazla bağırma Ceren. Arkadaşlar rahatsız olmasın.
Tamam.
Tamam. Toplu taşıma araçlarında yüksek sesle konuşabiliriz.
Yanlış.
Evet tabii ki kimseyi rahatsız etmeye hakkımız yok, yanlış.
Yok.
Toplu taşıma araçlarında koltukların kirletilmesi yanlış bir davranıştır.
Yanlış.
Nasıl? Yanlış bir davranış değil mi?
Yan.
Koltukları kirletebilir miyiz?
Hayır.
Ha işte Ceren yanlış anladı. Koltukların kirletilmesi yanlış bir davranıştır arkadaşlar. Değil mi? Yani ne diyeceğiz buna? Doğru diyeceğiz. Koltuklar kirletilmemeli. Araç durmadan inebiliriz. Araç durmadan inebilir miyiz?
Hayır, bir yerimize bir şey olur.
Evet, bu yanlıştır. Araç durmadan inemeyiz. Bu yanlıştır. Emniyet kemeri kaza sırasında yaralanmaları engeller.
Doğru.
Evet doğru. Biz de kaza yapmıştık bir defa Ceren'in annesiyle. Emniyet kemerlerimiz takılı olduğu için evet bize hiçbir şey olmamıştı. Hemen başka bir soru. Toplu taşıma araçlarına sırayla binilmelidir.
Doğru.
Evet, sırayla bilmesek kargaşa olur değil mi?
Evet.
Hemen geçelim bir başka soruya. Trafik yoğunluğunu azaltmak için toplu taşıma araçlarını kullanmamalıyız.
Yanlış.
Evet, toplu taşıma aracı kullanmazsak trafik çok sıkışık olur. Bu yanlıştır. Taşıtlarda bazen emniyet kemeri kullanmalıyız. Bazen diyor. Taşıtlarda bazen emniyet kemeri kullanmalıyız.
Her yerde kullanılır ve her defa.
Evet, her zaman her yerde. Evet Ceren doğru söylüyor. Her yerde ve her defasında kullanmalıyız. O yanlıştır. Taşıt hareket halindeyken taşıtın penceresinde el, kol, baş çıkartılabilir.
Yanlış. Arkadaşlar biz bunu bir tane daha trafikte yapmıştık.
Evet, başka bir yazılı yaptık. Bak Ceren hemen hatırladı. Bu yanlıştır. Taşıtların kaldırım tarafındaki kapısından inmeliyiz.
Doğru.
Evet, kaldırım tarafı ne demektir? Aracın sağ tarafı demektir arkadaşlar. Ülkemizde trafik solda aktığı için, pardon sağda aktığı için sağda inmemiz gerekiyor. Ne diyor? İnmeliyiz. Doğru bir cevaptır. Hemen burada ne var? Boşluk doldurma soruları varmış Ceren. Boşluk doldurma sorularını bakalım. Yolculuk sırasında taşıtlar tam olarak nokta nokta taşıttan inmemeliyiz. Ne yapmadan inmemeliyiz Ceren?
Durmadan.
Aferin kız. Durmadan değil mi? Durmadan nerede? Evet. Şurada kuşlarımız da sesini yükseltiyor bu arada. Durmadan inmeliyiz.
İnmemeliyiz. Yapıştır diyelim. Evet, durmadan taşıttan inmemeliyiz. Trafikte önemli olan nokta nokta hayatıdır. İnsan hayatı mı, aracın hayatı mı, hayvanların hayatı mı Ceren?
İnsan.
Evet, tabii ki insan nerede? İnsan. Önemli olan insan hayatıdır. Trafik kuralları da insan hayatı için konulmuştur arkadaşlar. Tamam. Araç kullanan sürücüler trafik kazalarına neden olurlar. Nasıl araç kullanan? Alkollü, dikkatsiz, alkollü, evet şurada var. Evet, alkollü ya da dikkatsiz olacaktı cevap ama burada alkollü var arkadaşlar. Alkollü araç kullanırsak, ki ben alkol hiç kullanmadım ve kullanmayacağım da, çok yanlış bir davranıştır. Toplu taşıma araçlarında yüksek sesle mi konuşmalıyız, alçak sesle mi konuşmalıyız?
Alçak sesle.
Evet, yani yüksek sesle konuşmamalıyız. Yüksek nerede? Ben göremiyorum. Zarar, yaya, sürücü. Ha, yüksek en baştaymış, pardon. Yüksek sesle konuşmamalıyız arkadaşlar. Bu güzel oldu böyle. Kuralları her zaman uymalıyız. Tamam. Ne kurallarına her zaman uymalıyız arkadaşlar? Ceren şu anda kuşlarla ilgilensin. Kuşlar bir sustursun. Trafik kuralları. Trafik, evet. Şu kuşları bir sustur Ceren. Trafik kurallarına her zaman uymalıyız arkadaşlar. Sınavlarınızda bu sınavlar, sorular çıkar arkadaşlar. Mutlaka öğrenin, 2-3 defa izleyin. Toplu taşıma araçlarının ön kapısından binip arka kapısından inilir. Binilir nerede var? Evet, binilir. Şurada var. Kopyalayalım. Hemen şuraya yapıştıralım arkadaşlar. Biz başka trafik işaret levhalarına zarar verilmemelidir. Zarar var mı burada? Evet, şurada varmış.
Var.
Zarar verilmemelidir. Kesinlikle yanlıştır. Ülke ekonomisine zarar. İnsanlar bu trafik levhalarını yanlış görürlerse kaza da yapabilirler. Olmayan yerlerde yolun solunda ve kenarında yürümeliyiz. Nerede? Yaya yolu ya da kaldırım olmadan hangisi var? Yaya yolu, evet, yaya kaldırımı olmayan yerlerde yolun solunda, kenarında ve kenarında yürümeliyiz diyor. Olmayan yerlerde. Başka araç kullanabilme hakkı yasal olarak ispat eden belgeye ne belgesi denir?
Belgesi ehliyet.
Ehliyet, evet, Ceren okudu.
<laughs>
Ehliyet belgesi denir. Ve Ceren'in annesinin de ehliyeti var. Benim de var. Bu ehliyetlerimizi kesinlikle araç kullanırken yanımızda bulundurmamız gerekiyor. Son soru. Yaya geçidi ve ışıklı işaret cihazı, alt ve üst geçitler, değil mi? Güvenli geçit yerleridir.
Evet.
Neredeydi sorumuz? Alt ve üst geçitler güvenli geçit yerleridir. Evet, geldik test sorularına arkadaşlar. Bu boşluk doldurmayı da bitirdik. Şimdi Ceren'le beraber yapmaya çalışalım. Şöyle kırmızı yapalım. Evet. Aşağıdakilerden hangisi toplu taşıma araçlarına biniş ve inişlerde sıra olmasının gerekçelerinden birisidir diyor Ceren. Bakalım neymiş? Taşıt trafiğini aksatmak, biniş ve inişlerde kargaşaya neden olmamak,
O biniş ve iniş.
lerde kargaşaya neden olmamak için değil mi?
Evet.
Sıra olmalıyız. Hemen doğru cevabı Ceren fark etti. Hemen müdahale etti. Bir başka soru. Türkiye'de en fazla kullanılan ulaşım türü hangisidir? Ceren'in bunu bilmesi zor. Ben cevaplandırayım. Hava yolu, deniz yolu, karayolu, demir yolu. Tabii ki arkadaşlar karayolu doğru cevabımız. Doğru cevap karayolu. Yani otobüsle ve otomobillerle daha çok seyahat ve ulaşım yapıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi insanlardan kaynaklanan trafik kazaları nedenlerinden değildir? Ceren bence bunu bilir.
Sis.
Aha hemen bildi.
Sis.
Seçeneklerin içinde gördü. Hemen sis dedi. Doğru. Alkol, dikkatsizlik, sis, uykusuzluk. Çünkü sis bir doğa olayıdır. Bir hava durumu olayıdır. İnsanlarla alakası yoktur arkadaşlar. 4. Okul geçitlerinde ve çocukların oyun alanlarında yaklaşan bir sürücü ne yapmalıdır Ceren?
Yavaşlamadır.
Evet, yavaşlamalıdır. Değil mi? Hızlanmalıdır diyor. Uzaklaşmalıdır. Araçtan inmelidir. Yavaşla. Hayır, yavaşlamalıdır kesinlikle. Çünkü biz de yaya geçitlerinde
Arkadaşlar hemen çocuklara bir şey yapabilir durmazsa.
evet durmasa çocuklar yola atlayabilir, kaza olabilir, yaralanabilirler, hatta ölebilirler.
Evet.
Yazıktır çocuklara, değil mi? Hemen geçelim 5. soruya. Aşağıdakilerden hangisi trafikte güvenli davranışlardan değildir? Trafikte iyi davranış gösterme, arabaların arkasına asılmak.
Arkasına asılmak
Evet, olmaz.
olmaz. Bir şey olabilir.
Evet, güvenli bir davranış değildi. Ceren hemen müdahale etti. Hemen işaretleyelim. <laughs> Arabaların arkasına asılmak kesinlikle güvenli bir şey değildir arkadaşlar. Geçiyoruz 6. soruya. Herhangi bir trafik kazası sonrası ve tehlike anında aşağıdaki numaralardan hangisini aramalıyız?
1 1 2
Evet, Ceren bunları çok iyi öğrenmiş. 112 yani 112 acil servis, ambulans aranır. Hızır acil deriz biz oraya arkadaşlar. 155 polis, itfaiye ve başka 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 numaralar. 112 trafik kazası olduğunda arayacağınız numara nedir Ceren?
112.
112'dir, aferin. Aşağıdakilerden hangisi emniyet kemeri kullanma nedenlerinden değildir diyor. Aracın içinde fırlamayı önlemek, kaza anında diğer yolculara zarar vermemek, keyifli bir yolculuk geçirmek, ani frenlerde alabileceği darbeleri önlemek. Tabii ki arkadaşlar keyifli bir yolculuk geçirmek için, aslında keyifli bir yolculuk için de takılır ama sorumuzun cevabı budur. Çünkü eğer korkmayız, keyifli bir yolculuk yapmak için emniyet kemerimizi takar, rahat rahat gideriz. Ama burada doğru cevap nedir? C seçeneği, keyifli bir yolculuk geçirmek, ani frenlerde alabileceği darbeleri önlemek, kaza anında diğer yolculara zarar vermemek İçin yapılır. Evet, çarpışırız yan tarafta. Aslında doğru cevap bu, sıkıntılı bir soru sanki. Keyifli bir yolculuk geçirmek. Ben siliyorum arkadaşlar. Diğer yolculara zarar vermemeyi ben işaretleyeceğim. Kaza anında diğer yolculara zarar vermemek. Kendimiz de aslında diğerlerine çarparız da sanki biraz sıkıntılı bir soru olmuş. Ben B diyorum. Öğretmenlerinizle tartışın ve yorum kısmına yazın lütfen. Aşağıdakilerden hangisi okul servislerinde yapmamamız gereken doğru davranışlar yapmamız pardon gereken bir davranıştır diyor. Taşıt penceresinden dışarı sarkmak, taşıtın koridorunda ayakta durmak, taşıt içerisinde bağırarak oyun oynamak, emniyet kemeri kullanmak. Hangisi Ceren?
Emniyet kemeri kullanmak.
Evet, tabii ki emniyet kemeri kullanmak iyi bir, doğru bir davranıştır. Araç içinde ayakta durulmaz, oyun oynanmaz, bağırılmaz ve dışarıya el kol sarkıtılmaz.
Evet.
Aşağıdakilerden hangisi yayalardan kaynaklanan trafik kazası sebebidir? Yayaların yaptığı bir trafik kazası nedenidir diyor. Öndeki aracı yakın takip etmek, hayır, bu sürücünündür. Yorgun ve uykusuz araç kullanmak, bu da sürücünündür. Taşıt yoluna dalgın ve dikkatsiz yürüme. Evet.
C.
Evet, hemen Ceren müdahale etti. C. Taşıt yolunda dikkatsiz yürürsen yaya olarak kazaya neden olur. Geçiş hakkına uymama, bu da sürücülerin bir sıkıntısıdır. Hemen 10. soru. Araç içinde binildiğinde ilk yapılması gereken davranış hangisidir? Çevremizi, manzarayı izlemek, emniyet kemeri takmak, şoföre iyi yolculuklar dilemek, camı açmak. Tabii ki arkadaşlar ya araca bindiğimizde yapacağımız ilk iş nedir? Hemen emniyet kemerimizi takmak olmalı. Takmayanları da uyarmalıyız. Aşağıdaki davranışlardan hangisi taşıt içinde yapılması sakıncalıdır? Taşıt içinde gürültü yapanları uyarmak. Taşıt içinde ayaktayken bir yere tutunmak.
Arkadaşlar bu A.
A mı diyorsun? Bak hiç izin vermedi bana. Diğerlerini de okuyorum. Taşıt penceresine el kol çıkarmak. Taşıt içinde alçak sesle konuşmak. Hangisi sakıncalıdır diyor. Ama pardon, sakıncalıdır diyor Ceren. Hangisi sakıncalıdır? Araç içinde gürültü yapanları uyarmak mı sakıncalı? Taşıt içindeyken bir yere tutunmak mı? Taşıt penceresinden el ayak çıkarmak mı sakıncalıdır?
E,
C seçeneği değil mi? Taşıt penceresinden dışarıya el ayak çıkarırsak sakıncalı olur. Kafamız bir yere çarpabilir, elimiz bir yere çarpabilir değil mi? Sakatlanabiliriz. Hatta ölüme bile neden olabilir. Bu sakıncalıdır. Diğerleri sakıncalı değildir arkadaşlar. Bir hastaya ya da yaralıya hastaneye götürmeden önce hemen yapılması gereken ilk müdahaleye ne ad verilir? İlk yardım, ameliyat, muayene, sargı. Ne denir?
İlk yardım.
Ne denir?
İlk yardım.
Evet, Ceren bunu biliyor. Arkadaşlar Ceren daha birinci sınıf, onu da bilin. Onun için bazı soruları cevaplayamayabiliyor. Birinci sınıfa gidiyor daha. Ama biz bunları şimdiden öğretiyoruz. İlk yardım denir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi taşıtlara binişlerde ve taşıtlardan inişlerde dikkat edilmesi gereken kurallardan değildir? Taşıtların sağ kapısından inmek. Evet.
Arkadan binip önden inmek. Hayır, tam tersi önden binilip arkadan inilir. Bakalım. Taşıt tam durmadan durduğunda inmek. Evet, doğru. Toplu taşıma araçlarına sırayla binmek. Evet. Taşıta arkadan binilip önden inilmez. Tam tersi önden binilip arkadan inilir arkadaşlar. Doğru cevap B. Aşağıdakilerden hangisi gece yürüyüşlerinde fark edilebilmek için alınması gereken önlemlerden değildir diyor. Çantalar üzerine yansıtıcı yapıştırmak, evet. Yansıtıcı özelliği olan kıyafetler giymek, evet. El feneri taşımak, evet. Kalın ve koyu renkli giyinmek, hayır. Koyu renkli giyinirsek kesinlikle görmeyiz ve arabalar bize çarpar.
Evet.
Son soruya geldik. Kanalımıza abone olmayı, bol bol yorum yazmayı unutmayın. Bir de bu sorulara altına bir link vereceğim. Bu soruları o linkten bilgisayarınıza indirebilirsiniz arkadaşlar. Son soru. Aşağıdakilerden hangisi tehlikeli oyun alanıdır? Park, ana yol, okul bahçesi, bahçe.
Ana yol.
Neresi Ceren?
Ana yol.
Evet, ana yol. Çünkü ana yol nedir? Araçlar geçer ve çok tehlikelidir. Doğru cevap ana yol olacak arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Sınavlarınıza başarılar diliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı.
Unutmayın, hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.